Medine'de kabri bile yok, Küfe'dedir. Ve oturdu ağladı, dedi Allah ticaret yapmıyor bizimle. Dedi ya Kamber, ben ağlamayayım da kim ağlasın? Dedi üzülme sultanım. Allah seninle yine ticaret yapmak istiyor. Kapıda bir yetim var. Ve ayağa kalktı. Sevindi sadaka verecek diye gözümün nuru İmam Ali. Dedi kapıda, kapıda yetim mi var ya Kamber? Evet dedi. Dedi kaç tane devemiz var? Dedi yedi tane devemiz var ya imam. Dedi devenin birisini ver. E dedi deve diğer deveye bağlı, çözeyim vereyim. Dedi yetimdir Kamber, ikisini de ver. Dedi ikincisi de üçüncüsüne bağlı. Dedi üçünü de ver. Dedi üçüncüsü de dördüncüye bağlı. Yani ne demek istiyorsun ya Kamber? Dedi yedi deve de birbirine bağlı ya imam. Çözmeyi beklesin otursun öyle vereyim. Dedi yetimi bekletme, yedisini de ver ya Kamber. Benim dünyada gözüm yoktur bu saatten sonra. Ve Kamber titremeye başladı. Dedi niye titriyorsun ya Kamber? Dedi korktum, zannettim beni de vereceksin. E dedi sen bir kölesin. Seni versem hürriyetine kavuşacaksın. Seni hürriyetine kavuşturmayayım mı? Dedi beni başkasına verme ya imam. Ben sana köle olmakla sultan olmuşum. Ben sana köle olmakla sultan olmuşum ya Ali. Beni senden başkasına verme ya Ali. Ben senin kölen olmuşum ama sultan olmuşum. Bugün insanlar cimri olmuşlar. Allah'la ticaret yapamıyorlar. Sanki Müslümanın cebinde akrep var. Parayı dizer ama kimseye zırnık koklatmaz. Ve Resulullah der ki onların ekmeğini yemeyin. Onların ekmeği hastalıktır. Rabbim Ebu Cehil zihniyetinde olan cimri insanların sofrasından bizi muhafaza eylesin.